Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok iyi bir şekilde bir oyun oynayacağız. Bu oyunun adı Roblox. Roblox oynayacağız. Belli ki yani Türkiye'de de yasaktı. Herkese bu arada selamlar. Yani girişim artık merhabalar olacak. Yani merhabalar olacak. Girişim artık bir tarz getireceğim artık. Yani YouTube'da biraz güncellensem iyi olacak. Ve size yeni bir video çekeceğim. Roblox'ta kule yapacağız. Evet, Roblox'ta bir kule yapacağız. Kule yapmakta kuzenimle birlikte bir daha kule yapmıştım. Hatta size bir şey diyeceğim. YouTube'da en son bir video atmıştım. O videoda korku videosuydu. Yani şey yapmıştım, sınırlama getirmiştim yaşlar hakkında. Yani buna on yaşındaki kitle izlemesin dedim. Çünkü on yaşın altındaki kitle izlese korkabilir. Hatta oraya bir uyarı da koydum galiba. Orada bir uyarı da var. O uyarıyı uyun arkadaşlar bak. İyiliğiniz için dedim. Şimdi oyunumuza geçeceğiz ama ilk başta kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biraz büyüyelim. Ondan sonrasında gelişmeye başlayacağız ve tanımaya başlayacağınız benim. Yakında değişeceğiz. Kameramı da açacağım. Şöyle dur. İsterseniz kameramı da açalım. Bir şey olmaz. Hop. Kameramı da açtım. Klasik. Şimdi Roblox'a giriyoruz ve Roblox'a bir şey yapacağız. Kule yapacağız. Hatta bir video daha açacağım. Söz, kusura bakmayın, iki haftadır video atamıyorum. Biraz unutkanım, yorgunum. Bayağı işler oluyor. Yani bayağı çok hızlanmalar oluyor. Azerbaycan'da yaşadığım için. Burada işler bayağı bir karmaşık olduğu için sakin ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi nerede bu kule oyunum? Kule oyunum, bekle dur. Şuradan getiririz, bekle. Ha, geldim. Şimdi arkadaşlar kule oyunu girmiştik ama ilk başta kule oyununa girdiğimde kule yaptım arkadaşlar. Nasıl bir şey yaptığımı göstereceğim. Bak, oyuna giriyoruz şu an. Ve telefonla yapıyoruz. Evet, çünkü normal bir şekil girdik. Evet. Allah, açıl bakayım. Allah rızası için açılabilir misin kardeşim? Tamam, açılıyor. Okey, açılmasını bekleyelim. Kameram bayağı bir çıktı. Herhalde mobizenle yaptığım için bana ilk uygulandırmalar yaptılar. Bakın benim yerim burası. Hadi dur, kameramı şuraya çekeceğim. Beni görmüyorsunuz. Allah. Oğlum bana gel. Ortama alayım diyeceğim de nereye alayım bu kamerayı, neyse. Bakın parkur yaptım. Adım da Karra on dokuz. Neden Karra yazdım ben? Neden on dokuz yazdım? Ben aslında YouTube kanalımda bir oynatma listesi açmıştım. Bu oynatma listesinde on dokuz tane Montagen Guem herhalde T R O Ç P diye bir fung vardı. on dokuz tane onu kendi funglarından yavaşlatmadan çıkan funglarını sıralama yapmıştım. Ondan dolayı on dokuz koydum. Bir de karra diye bir ses çıkıyor. Öyle bir fungun deneylerini aldım diyecektim, çıkamadım. Bu arada kule yapma oyununu da kuzenimle birlikte yaptım. Ciddiyim. Kuzenim Türkiye'de yaşadan yaşıyordu. Ee, Azerbaycan'da. Ben de işte Türkçe konuşuyorum. Nasıl Azerbaycan'da böyle konuşuyorum. Ee, eski zamanımda, çocukluğumda neden böyle konuşuyorum anlatıyorum. Türkçe konuşmanın sebeplerinden biri benim televizyonlara Türkçe filmlere çok bakmam. Bu yüzden alışa alışa dilimde böyle bir açılma oldu. Sonra beni sandı ki tanıdın, ne bile oldum, ne öğrenmiş oldum. Ben de ilk defa duydum. Böyle bir şey var lan dedik. Yani ünlüydüm azıcık. Ünlülüğüm de vardı. Boş demeyelim, yalan da konuşmayalım. Dur ben böyle bir tane köprü yapalım. Şimdilik e, saat kaç var? Saat burada geç, geç vakti bir video atıyorum. Ve evet, parkur yapmaya devam ediyoruz. Şimdi şu tarafa bir tane kule yapacağız. Bu oyuna gelip e, benle birlikte şey yapabilirsiniz. Yani benim ismim Karra on dokuz, karakterimi de bir giyinişle yaptım. Adım Karra on dokuz. Ne kadar yapacağınızı göstereceğim. Şu an ben burada bir parkur yapma peşindeyim. Kamerada normal açısından dolayı böyle normal şekil. Ben kamerayı buraya çekeyim lan. Ha tamam, yeterli yeterli yeterli. Ben azıcık gör şuradan. Dur. Ha tamam. Vallahi işimiz zor. Tamam. Daha YouTube'a yeni başladığımız için YouTube abiyle yakında bir konuşmak lazım. Beyaz Kurt'la da konuşacağım. Niyeyse konuşasım var bazı kişilerle. Ee, bazı konular var. O konular yıllardır dönüyor. Sene olacak yani, bir seneye yakın. Konuların dönmesi bitmemesini gördüğümden birisiyim. Onu <coughs> zor bir parkur yaptım herhalde, dur. Zor. Dur ben bu parkuru anlatayım. Tamam aga, parkur şu an iyi olacak. Şuraya bir tane koyalım. Okey. Tamam iyi. Yani isterseniz bana doğrusu e, birazcık zorlanmalar var bende. E, böyle iyi bir parkur yaptım. Parkurda artık yani bu oyunun ismi bu arada bir kule yap. Bir kule inşa et. İsmi o. <coughs> Şurada biraz heyecanlıyım yani konuşmalarımda böyle. E, aşağıda şey var bak. Aşağıya bakın. Benim bak şuraya bak. Bak kameramı bu tarafa çekeceğim. Aşağı bak, kameramın aşağısına bakın. iki yüz otuz dört tane iki yüz otuz dört bin para var. Yani maşallah diyeceğimiz kadar büyük bir para kitlesi var. Şimdi ben bunları yaparken Size o sırada şey yaparsınız artık. Hikaye videosu da atacağım bu arada. Hikaye videosu da atacağım. Yakında eğer abone atarak, yani biraz büyürsek, büyürsek hikaye atacağım. Bu hikayeyi ailenize söyleyebilirsiniz, bir sıkıntı yok. Yakında büyürsek bir hikaye paylaşacağım kendi hakkımda. Hikaye biraz farklı. O yüzden neyse. Hatta tepki videoları da çekeceğim yakında. Oyun videoları da çekeceğim. Malum bir defa demiştim ki Züngül hakkında video çekeceğim. Yani aslında oyununu çekeceğim. Ben de o sırada ıı, parkur oyunu yapayım dedim. Size bir atayım dedim bu videoda. Belki işe yarar. Yani ben de eğlenmek için prodüksiyoncuyum. Şimdi çok da konuşmak istemiyorum. Ben şöyle koyalım. Yetişiriz. Oy, zor yaptım parkuru. Parkurun geri kalan kısmını yemin ederim kolay yaptım. Siz öyle görün diye. Biraz zor yapayım demek istedim. Çünkü siz böyle kolay olunca malum yürüye yürüye geçiyorsunuz. Ben de birazcık zor yapayım dedim. İşleri biraz zorlaştırdım. Öyle böyle artık geçeceğiniz. Yapacak bir şey yok. Elinize kolunuzu sallayarak geçeceksiniz. Oğlum bu ne ya? Ben ondan sonra bana bir blok da ayda bu ne oğlum, çok zor. Neyse koydum, nasıl olursa olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aşağıdan düşüp başlamak istemiyorum. Hep parkur yapıyoruz burada. Ayıp olmasın. Hop. Hmm. Vallahi parkurun benzeri. Ben bu arada bir şey almaya gideyim. Biraz video uzun olsun. Çünkü on dakikalık bir video atmıştım. O da korku hakkında bir video atmıştım. Artık bu YouTube'da konuşacağım. Yani konuşamayacaksak. Bir saniye benim dolandı. Bir dakika. Bir saniye oyun. Ana! Oyun bana yardımcı olmak istemiş. Sağ ol. Tamam, oyun bana yardımcı oldu. Okey, ben o sırada bloklar alayım. Ee, çiçek var diyor. Küçük kup var diyor. Parçalar var. Şunu al. Bunu almasam mı? Neyse bir tane alayım. Çok da almak istemiyorum. Yani stoğu bitecek kadar yok. Bir tane de bunu alayım. Lazım olur. Aldım. Bunu aldım. Bunlar her an lazım olabilir. Bunu da, bunu da. Stoğunu bitirdik.
Vallahi bitireceğim. Bütün her şeyi stoğuna alacağım. Hatta bunu isterseniz ikinci bölümünün gelmesi istiyorsanız like atın. Ama bunu güzel bir like atarım. Yani sevdiyseniz, isterseniz oynayabilirsiniz. Açıklamaya koyacağım herhalde yani. Linki de inşallah koyabiliyorumdur. Çünkü YouTube'un bazı şeylerini iyi bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube öyle bir şey yapmış ki açtığında kendisi kuralları yazmış. Orada şu an elli tane kural var. Hepsine uymak zorunda. Yani YouTube ondan sonra haykırıyor bize. Niye onu yapmadın? Niye bunu yanlış yaptın? Bilerek mi yaptın diye suçluyor bizi. O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şunu alalım bir tane. O ne? Tamam. Bence yeterince bir şey aldım arkadaşlar. Şimdi parkurumu yapayım. Kaç dakika olmuş? Maşallah. İlk videomdan kısa, bayağı uzun. Ben ne kadar da. Abi. <laughs> Ya dur tamam tamam. Orayı düzelteceğiz. Orayı düzelteceğim. Ee, burada bir bug olmuş. Bunu ben bir sileyim. Aga çok pis bir bug yaptım galiba. O bug'la her an çıkardınız o yukarıya, ciddiyim. Abi ben nasıl yapayım peki? Hayda. Dur. İnşallah yani yaparız. Çok uzun sürmese iyidir. Yani yakında belki eleştiri de atacağım. İzinli izinli ama atmak zorundayım yani. Aa, bu bloktan dolayı mı? Al, çektim o bloğu. Şurada da bir tane küçük bir tuzak var. Yakalanmayın diye. Size bir tuzak koyayım dedim. O kadar çok geçiyoruz malum. İyisiniz. Parkurun en iyisi olacağız. Tamam mı? Hop hop. Ana, şimdi neye koyacağız? Gene varmış. Dur şu tarafa koyalım. Nasıl alsak o kadar. Şimdi bir şey olmasın bize. Düşmeyelim oğlum, o kadar çok. Oğlum o kadar çok geldik. Malum bir tane düşmeyelim. Bu zor. Zor. Ben en iyisi biraz abarttım galiba. Bu bayağı bir zor. Oo! Ana! Görünmez blok almışım. Ben de diyor bu blok ne? Hayda, yere düştüm boş yere. Şimdi gene çıkmak zorunda kaldım. Kendi kendime trolledim ya. Böyle bir şey olamaz. Allah. Tamam, yok edelim. Yok edelim. Sen de yok edelim. Sen de biraz trollsün. Tamam. Sizler buraya gelseniz sizi burada trolleyip eğlendireceğim. Canım istiyor. Umarım inşallah iş yerimizi başarılı yaparız. Amin. Hadi bakalım devam.
Abi ya. Kaç dakika, bayağı hızlı gidiyor. Zaman hızlı geçer. Sular aktı. Bunu bilmeyen yok ki. Ona buna. <coughs> Bayağı da kanalımın ismini de değiştiresim var. Bayağı da kanalım sanki D S fanı gibi oldu. Öyle videolar asmasam da yine de bir değiştireceğim. Kitle bakımından. Allah. Düşme düşme. Düşme. Vallahi şimdi üzülürüm. Bence aga değmiyor. Bize bir blok lazım mı? Aynen lazım ya. Şimdi düşeriz. Ama bize küçük blok lazım. Tamam, şuradan bir tane blok koydum, artık buradan geçeriz. Şimdi işin asıl kısımlarına geleceğiz. Ama ilk başta şuraya bir tane bir blok koyup öyle başlamak istiyorum. Oğlum benim elimde küçük bloklardan biri var. Hele ki bu bloklar çok tehlikeli bu arada, ciddiyim. Sakın şey yapmayın bak. Troll için mural için de koyabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Ne? Görünmez blok. Görünmez. Tamam. Görünmez blok. Bakayım görünmez mi? <laughs> Evet görünmez. Hayda. Oğlum görünmez blok bile daha iyi. Doğru aslında parkurlarda görünmez blok kullanarak daha iyi iş yapabiliyorum. Parkurun işine iyi bir şey katmış oluyor. Geriden çok sular aktı. Dur. Şimdi oraya nasıl gidebilirim? Ha, dur oraya nasıl gidebilirim? Tamam dur bir tane geriye gideceğim. Geriye gideceğim. Niye geriye gidiyorum diye sormayın. Görünmez bloğun yanına bir blok koymak için. Çünkü iş zor olduğu için ben bunu yapacağım. Yani işi birazcık yardımlı etmek istedim. Aa, gene mi? Herhalde bir blok yüzünden düştük. Tamam bu. Bak dur. Ee, o görünmez blok ile diğer bloklara da bir şey koyayım. Artık olay yeterli olacak. Ha, şuraya düşmeyeceğiz. Şöyle geçecek. Şöyle. Tamam. İyi güzel. İyi devam ediyoruz. Hayda dur, görmedim orayı. Hayda hayda hayda. Ya işe yaramadı dur. Elimi çekip yaramadı. Abi çok kötü. Nasıl yapacağım o işi? İşi. Abi ben niye böyleyim ya? Abi bir türlü blok koyamadık. Sabahtan beri parkur yapacağız. Oo, az daha yere düşüyordum. Çok üzülüyordum. Evet. Dur bir saniye.
Bir saniye, buradan bunlar çıkabiliyor mu? Çıkamıyor, okey. Uuu, çıkarsın diye korktum. Tamam okey okey, sorun yok sorun yok, çıkarlar diye çıkarsın diye korktum. Ha şimdi buraya bir tane blok koyayım, yeter. Burayı rahat geçmeniz için diyeceğim de burası rahat geçilecek bir yer değil. Çek şunu, çek çek. Daha iyi bir şey lazım. Hele yeterli bir şey lazım bize. Abi yeterli bir şey yok mu? Gidip alayım mı yani marketten? Oho yok. Vallahi yok. Tamam okey, var var var. Vallahi var. Abi. Yani bir zarar olmuyor değil mi? Tamam, zarar olmuyor ki. Şimdi o parkurla oraya dümdüz bir yol gideceğiz. Siz benim yüzümü göremeyeceksiniz ama ben bir yüzümü açayım yani. Bir parkuru da yapmışken. <gasps> Oğlum az daha yere düşüyorduk. Ciddi olalım biraz. Allah. Abi yere düşmeyelim. Bir yere düşmeyek şimdi. Hayda düşmeyek. Tamam düşmedik düşmedik okey. Düşmedik. O okey. Abi kaçtım. Tamam. Burayı geçtik. Burayı geçtik. Sırada hangi blokun yanına gideceğiz? Dereden çok sular aktı. Aha buradan bir tuzak açtım. Olmadı. Sen de buradan geçebiliyor musun mu? Hile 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 oğlum. Oğlum hile bu. Aa! Vallahi düşüyordum. Ulan parkur yap. Tamam. Arkadaşlar videoyu bitireceğim buradan. Çünkü bir yandan da size sürprizim olacak. Tamam. Size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar video bitiyor. Ee, herkese görüşmek üzere. Ben size bir şey diyeceğim, bir saniye. Biraz bir bakınalım isterseniz. beş altı saniyelik. Oha! Kardeşimiz! Kardeş! <laughs> Çok iyi çok iyi. Ekran ekran. Bak. Bak şuna bir bak Allah'ın seversen. İnşallah bu çekilmez. Kasmaz böyle. Şöyle. Ya, olayı bitiriyoruz. Allah Allah. Vallahi işim çok zor. Ben bundan sonra YouTube'a nasıl başlayacağım? Hadi görüşürüz. İyi bakın. Bay bay.